Öncelikle <clears throat> A kümesinin elemanlarını yazalım. A kümesinin elemanları üçün katı olan elemanlar. B kümesi de bir sayının karesi olacak. Şöyle diyeceğiz. A kümesi. Doğal sayıları seçtiğimizde öncelikle doğal sayı sıfır seçtiydik. üçün katı olan sıfır, üç, altı, dokuz, on iki, on beş bu şekilde sonsuza giden bir küme olacak. B kümesine baktığımızda bir sayının karesi olacak doğal sayı verdiğimizde sıfır, bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş. Bunun elemanları da bu şekilde gidecek. Kartezyen çarpım kümesine baktığımızda B fark A'yı istiyor. B fark A ne demek? Bir sayının karesi olacak. Bir sayının karesi. Evet. Yalnız üçün katı olmayacak. üçün katı olmayacak. Olmayacak. Şıklara baktığımızda hangisi olabilir diye zaten elemanları istiyor. seksen bir. Evet, bir sayının karesidir. dokuzun karesidir ama üçün katı olmamasını istiyoruz. O zaman bu şık olmaz. yüz kırk dörde baktığımız zaman yine aynı şekilde on ikinin karesidir ama üçün katı olmayacak. Ama yüz kırk dört üçün katıdır. O yüzden bunlar olmayacak. İlk elemanlar bu şekilde seçebiliriz. Burada yirmi beş, altmış dört ve yüz hakkında bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü bunlar zaten üçün katı da değil. Şimdi ikinci kümeye bakıyoruz. A birleşim B. Onu da şöyle yazalım. Doğal sayılardan A birleşim B'yi çıkartmamızı istiyor. A birleşim B'nin anlamı ne? Hem bir sayının karesi olacak, karesi olacak, olacak, hem de üçün katı olacak demektir. Yalnız doğal sayılardan bunu çıkarttığımızda bunu tam tersi algılamamız gerekiyor. Tam kare olmayacak, tam kare olmayacak ve üçün katı da olmayacak. Baktığımızda ikinci elemanlara şu elli bir üçün katıdır, işimize yaramaz. yüz on bir üçün katıdır, işimize yaramaz. Ama yetmiş üç hem üçün katı değildir hem de bir sayının karesi değildir. O yüzden cevap Denizli olacak.